Elif, ne yapıyorsun babacım?
Roblox oynuyorum.
Babacım yine telefonda Roblox mu oynuyorsun babacım?
Evet.
Asel Elif, Asel Elif, kaç kere dedim artık telefonu bırak diye.
Roblox oynuyorum arkadaşlarımla. Roblox'a girmişler de daha yeni. Ben de sana oynayayım dedim.
Tamam babacım. Ben sana şey diyeceğim. Ben birazdan dışarı çıkacağım. Abur cuburun hiç kalmamış. Abur cubur alacağım, tamam mı? Sürpriz yumurta, toy box, jelibon falan alacağım. Tamam mı babacım? Tamam, sen abur cubursuz bak. Cadı falan gelirse onların verdiği kötü abur cuburları sakın alma.
Tamam.
Anlaştık mı?
Hı hı.
Tamam babacım, hadi görüşürüz.
Ben oyun oynayacağım.
Tamam.
Of, bu kızı da bulamadım. Babasını da hiç sevmiyorum. Çok kötü büyüler. Ben onlara güzel mi güzel abur cuburlar getiriyorum. Ha ha ha. Oh, o çocuğun evine geldim. Ona güzel abur cuburlar getirdim. Ha ha ha. Ben onun babasını hiç sevmiyorum. Ha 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 ha. Roblox hesabım da bitti ya. Aa, bu sesler de nereden geliyor? Durdurdum da oyun bakayım. Karton adam gelmiş. Konuşamadım. Ama neyse. Bu kim? Karton adamı da hiç benzemiyor. Aa, evet ben karton adam. Ha ha ha. Sana abur cuburlar getirdim. Bir tane jelibon getirdim. Aa, bana abur cubur mu getirdin karton adam? Evet, sana abur cubur getirdim. Aa, öyle mi karton adam? Sen çok iyi birisin. Akıllı birisin. Sen daha akıllı bir çocuksun. Ya karton adam, sana çok teşekkür ederim.
Asel Elif. Babacım bu ne? Nereden buldun bunu? Ben abur cubur bitti demiştim sana.
İşte baba.
Babacım işte ne demek? İşte derken işte gidip çalıştın da mı kazandın?
Evet.
<laughs> Şakacı çocuk, hayır. Sen nereden buldun bu abur cuburu? Bana bir cevap verir misin?
Buradan.
Nereden?
Buradan.
Ne, kanepenin üstünden mi buldun?
Evet.
Nasıl oldu bu iş? Babacım evde hiç abur cubur kalmamıştı.
Bak kanepenin üstüne bak.
Ben abur cubur almaya gitmiştim. Bana bir söyler misin? Kim getirdi bunu?
Baba ya kanepenin üstüne baksana.
Babacım bakıyorum bir şey göremiyorum. Kim getirdi söyler misin?
Kartonla bakıyorum burada.
Karton mu? Karton adam mı geldi?
Hı hı.
Gerçekten mi?
Evet.
Karton adam sana bu jelibonu mu getirdi gerçekten? Ne zaman geldi peki?
Buradayım.
Vay şaşkın karton adam.
Benim de ablam sabun çalmıştı, onu Bunu Asel Elif TV diye yaptım.
Öyle mi? Babacığım, karton adam hiç benimle ilgili bir şey söyledi mi? Beni seviyor muymuş karton adam?
Sevmiyorum dedi.
Sevmiyor muymuş? Şaşkın karton adam. Ne yaptıysam ben ona sanki sadece kızıma olur olmaz zamanlarda abur cubur getirme dedim. Çünkü ben ona meyve veriyorum. Meyve daha sağlıklı dedim. Öyle değil mi arkadaşlar? Haksız mıyım? Meyve daha sağlıklı, abur cuburlar sağlıksız maalesef.
Baba ya bir günde yiyeyim bari.
Babacım biliyorum abur cuburlar çok lezzetli, çok da güzel gözüküyorlar.
Tabii ki her gün meyve yiyorum, konuşamadım.
Ama zararlı babacım.
Bir günde abur cubur yiyeyim bari.
Neyse bu seferlik böyle olsun. O karton adama söyle. Olur olmaz zamanlarda abur cubur getirmesin evimize.
Tamam.
Şaşkın karton adam.
Ah, şu güzel yumurtayı bir şaşkın bir çocuğa verebilsem keşke. Ah, güzel bir çocuk bulmam lazım. Çocuklar artık benim elmamı istemiyorlar çünkü anladılar elmamı. Ha, güzel bir yumurta. Ha, bakalım şu şaşkın çocuğa mı versek acaba?
Ben nerede?
Ha, ama önce bir durun soralım.
Oynayacağım.
Annesi babası evdeyse başka çocuğa gideceğim. Ha, bence bu çocuk olmayacak gibi, bakalım be.
La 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 la.
Şaşkın çocuk.
Geldim. Sen kimsin?
Şaşkın çocuk. Abi dur bir dakika ya, ben bir dakika bir durur musun şaşkın çocuk? Sen bir dakika kaçma dur. Çocuğum bir durur musun çocuğum, şaşkın çocuk. Bana bak bana şaşkın çocuk. Ben senin annenin arkadaşıyım, arkadaşıyım.
Dur bir seni bir araştırayım telefonumdan.
Ya araştırma, dur dur şaşkın çocuk. Ben senin annenin arkadaşıyım. Annem baban nerede bakalım? Annem baban nerede bakalım?
Aa, arkadaş mısın?
Evet arkadaşıyım tabii, gel.
Ben diyorsun ya.
Evet gel gel arkadaşıyım, gel hadi bakalım. Gel oyuncaklarına bakalım, ne kadar güzel oyuncakların var senin.
Tamam teyze. Teyze sen bilmiyor muydun benim oyuncaklarımı? Yeni aldım.
Ha, ben bilmiyordum. Ben annenle bayağıdır görüşemiyoruz kızım.
İş arkadaşı mıydın teyze?
Evet evet iş arkadaşıydık. Annenle bayağıdır görüşemiyoruz dedim ya. Hı, bayağıdır görüşemiyorduk. Bir ziyaret edeyim dedim anneni. Şaşkın çocuk, sen de hemen kaçıyorsun. Nerede bakalım? Aa, annem baban nerede bakalım söyle.
Annem babam gitti teyze işte.
Aa, işe mi gittiler?
Ama babam geliyormuş.
Ne? Baban geliyor muymuş?
Evet.
Babası geliyormuş ya tüh. Ne zaman geliyormuş peki baban?
Yarın Bodrum'dan geliyormuş.
Yarın. Güzel. Yarına kadar ben hallederim.
Sabah geliyor mu?
Sabah. Tamam, o da güzel. Sabaha kadar ben hallederim bu işi arkadaşlar.
Yok yarın o gün sabah.
Ha, şaşkın çocuk.
Yarın yok 10 gün geçince Bodrum'dan gelecek.
Ha, şaşkın çocuk. Sen şaşkın çocuk.
Annem de Bodrum'dan.
Sen kırmızı elmaları sever misin bakalım?
Severim.
Ha, sever misin? Bilseydim sana kırmızı elmalar getirirdim. Benim bahçemde bir sürü var, biliyor musun?
Çok güzelmiş. Ben seninle birlikte teyze bu kızın saçını örelim mi?
Tamam olur.
Hadi.
Ama sen acıktın mı önce?
Acıkmadım.
Acıkmadın mı? Şaşkın çocuk, nasıl acıkmazsın?
Hadi gel. Acıkmadım.
Mama bırakmadı mı annen sana peki?
Bıraktı.
Tamam işte, yemedin mi o mamalardan bakalım?
Biz sabah yedik ya abur cubur 3 tane yiyoruz.
Ha, sabah mama yedin sen o yüzden. Ha, kahvaltı yaptı yani şaşkın çocuk. Ah, o zaman ama
Bak Fatma teyzeye döndü aynı.
Fatma teyze olmuş bu şaşkın bebek. <laughs>
Hey. Ay bana Fatma teyze deme ya.
Saçlara. Şunun saçlara bak, çok çirkin.
Fatma teyze deme bak. Saçlarım bağlama.
Şaşkın bebek. Ha, şaşkın bebek.
Ben aşağıya yanayım.
Ya tamam şaşkın çocuk, bebeğe bak.
Anne ne oluyor ya?
Bebek beni sevmedi arkadaşlar.
Anne ne oluyor ya?
Ha, şaşkın çocuk.
Anne ne oluyor ya?
Ha, benim sana bir sürprizim var.
Ne?
Şuna bakar mısın? Ben annen...
Kırmızı elma mı getirdin?
Ha, keşke elma getirseydim. Elmayı sevdiğini bilemedim. Ha, sana bu sürpriz yumurtayı getirdim bak. Seversin diye düşündüm.
Severim.
Ya, çok şanslıyım.
Ay.
Ha, şaşkın çocuk. O sürpriz yumurtanın dışında sihirli.
Beyaz. Ondan sonra bir mavi var. Bir tane beyaz, bir de hani beyaz var, bir tane de kırmızı var.
Evet, evet, kırmızı var. Aa, yumurtanın dışı sihirliydi.
Ayağı gibi aynı.
Birazdan bayılır arkadaşlar. Yumurtanın dışına dokunan bayılıyor çünkü. <laughs>
Yap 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 yap.
Nasıl mutlu oldun ama? Ha, şaşkın çocuk gitti. <laughs> Şaşkın çocuk. <laughs>
Aa, Asel Elif uyudun mu babacığım? Ne kadar yoruldun, uyumuşsun bir tanem. Ha, sabahtan akşama kadar oyuncaklarla oynuyorsun. Tabii yorulursun. Şaşkın çocuk. Asel? Asel Elif sesim geliyor mu? Babacığım.
Asel Elif. Beni duyabiliyor musun? Asel, ne oldu babacığım? Niye kalktın? Asel susadın mı? Asel Elif. Susadın mı? Çocuğum ne yapıyorsun? Asel, beni görebiliyor musun? Asel Elif. Babacığım beni görebiliyor musun? Asel Elif. Asel Elif sesim geliyor mu? Babacığım beni duyabiliyor musun? Asel. Beni görüyor musun? Ne yapıyorsun şaşkın çocuk? Asel Elif ne yapıyorsun? Bana bir söyler misin? Asel uyur gezer misin? Nesin anlamadım seni şu an. Ne güzel uyuyordun, ne oldu? Ya o kadar abur cubur yeme dedim sana değil mi? O kadar renkli şekerleri yersen böyle olur. Ne yapıyorsun? Evi dağıtıyorsun her yere. Asel Elif. Çocuk beni bir duyar mısın? Lütfen beni bir duy. Asel Elif. Asel Elif. Asel Elif beni görüyor musun? Baba. Ne yapıyorsun? Tavşanı bebeği mi yiyorsun? Ne yapıyorsun Asel? O gerçek tavşan değil Asel. Ne yapıyorsun? Bak kameraya da saldırıyor. Asel Elif. Asel Elif. Elimi görüyor musun? Bu kaç? Asel Elif. Beni duymuyorsun. Ne yapacağım? Nasıl kurtaracağım şimdi seni? Asel Elif. Tamam gel. Gel gel. Tamam gel şuraya bir yat bakayım. Yat bakayım buraya. Hı, yat bakalım. Asel Elif yat babacığım. Asel. Asel. Baba iyi misin şimdi?
Baba. Ben geri uyuyacağım ya.
Dur bir dakika, bir dakika, bir dur, uyuma hemen. İyi misin şu an?
Ne oldu ki söyle baba.
Bir şey hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum, söyle.
Hiçbir şey hatırlamıyor musun?
Aa.
Babacığım az önce kalktın, evin içinde buralara, buralara, buralara her yere yürüdün. Sonra geldin geri yattın babacığım, uyandın ondan sonra hatırlamıyor musun?
Onun adı neydi?
Bilmiyorum, sen hatırlamıyor musun? Ben sana böyle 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 yaptım, beni görebiliyor musun dedim.
Baba ya. Yalan bu, yalan.
Babacığım niye yalan olsun, ben gördüm, şahidim.
Yalan.
Bak arkadaşlarım bile şahit kamerada, yorumlara yazsınlar, arkadaşlarım da gördü.
Yalan bu, yalan baba. Ben geri uyuyacağım.
Babacığım yalan değil, şaşkın çocuk, inandıramıyorum bunu. Asel Elif. Asel. Asel. Asel şimdi duyuyor musun beni? Asel şimdi duyuyor musun babacığım? Asel ne yaptın? Çok mu abur cubur yedin? Rıfkı'yla çok mu oynadın? Ne yaptın? Asel Elif üstüme gelme tamam. Arkadaşlar üstüme geliyor. Üstüme gelme tamam. Gidecek yerim kalmadı, duvardayım. Asel Elif babacığım duyuyor musun beni? Koşma dur, koşma, düşeceksin bir yerden. Babacığım sesim geliyor mu? Asel. Asel Elif diyorum. Beni hiç dinlemiyor bu çocuk. Asel Elif. Asel Elif. Babacığım bana bir bak. Asel Elif hayır. Hayır hayır, atma onu, atma onu. O çok büyük bebek, atma. Babacığım tavşan en sevdiğin oyuncağı bile attın.
Asel Elif yapma. Asel Elif ne yaptın? Her yeri dağıttın Asel Elif. Asel Elif ne yapıyorsun? Evi yıktın. Annene ne diyeceğim ben? Ayağıma geliyordu şaşkın çocuk. Asel. Asel. Asel Elif kızım sen nasıl uyur gezer oldun? Dün uyur gezer değildin, bana attın. Asel. Asel babacığım kendine gelir misin? Tamam o zaman ben de ne yapıyorum biliyor musun? YouTube kanalını kapatıyorum. Asel Elif. Asel Elif telefonu atamadı. Kendi telefonu olduğu için atamadı. Değil mi? Kendi telefonu olduğu için atamadı. Asel Elif. Babacığım bir kendine gelir misin lütfen? Asel. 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 Asel Elif. Asel Elif beni duyuyor musun?
Sen kimsin ya?
Babacığım ne yapıyorsun? İyi misin şimdi?
Sen kimsin? Sen kimsin?
Ben kim miyim? Babanım senin.
Sen kim?
Asel Elif senin babanım.
Sen kimsin? Seni tanımıyorum ben.
Asel Elif bir sakin olur musun?
Ben seni tanımıyorum.
Nasıl tanımıyorsun? Bana burası neresi?
Tanımıyorum ben seni.
Burası neresi? Burası kimin evi?
Hiç kimsenin benim evim değil burası.
Senin evin değil mi burası? Burası senin evin değilse kimin evi Asel Elif? Babacığım bizim evimiz burası. Bak ne yaptın her yeri gördün mü? Bu oyuncakları kim attı böyle? Her yere atmışsın Asel Elif. Bak küçük çocuğun kafası bile yok. Küçük bebeğin kafası bile yok. Ne? Uyudun mu hemen? Ya şaşkın çocuk niye hemen uyuyorsun? Uyuyorsun sonra uyur gezer oluyorsun işte. Niye uyuyorsun sen? Asel Elif sen niye uyuyorsun babacığım, şaşkın mısın nesin? Kurtaramıyorum. Nasıl kurtaracağım? Asel Elif yüzüne su mu döksem? Ah almaz. Abur cubur getirdim mi desem? Abur cubur. Asel Elif. Babacığım bak burada abur cubur var sana. Aldı yine uyanmadı arkadaşlar. Ne? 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 İnanmıyorum. Abur cuburu attı bildiğiniz. Asel Elif babacığım abur cuburu attın farkında mısın? Asel yastığı niye kokladın? Asel Elif diyorum. Bak çocuğum beni korkutuyorsun. Bak bana bak Asel Elif. Asel Elif bir an önce kendine gelmen lazım. Bana bak şaşkın çocuk. Şaşkın çocuk bir an önce kendine gelmen lazım Asel Elif. Asel Elif babayı korkutuyorsun Asel Elif. Yastığı niye kokluyorsun Asel Elif? Yastığı kokluyor. Neden yastığı kokluyorsun? Asel Elif şaşkın çocuk. Bana bak bana bak. Bana bak. Anne geliyor. Anne geliyor. Bir an önce uyanman lazım Asel Elif. Kamerayı yiyecek. Ne yapıyorsun? Asel. Babacığım. Kendine geldin mi?
Asel Elif. Kendine geldin mi? Asel ne yapıyorsun? Bizi yiyecek arkadaşlar. Arkadaşlar bizi yiyecek şaşkın çocuk, ne yapıyorsun bir söyler misin? Arkadaşlar yastığı kokladı derin derin. Yastığı kokladı, geri uyudu. Asel Elif, yastıklarda bir şey mi var acaba? Cadı mı geldi evimize yoksa yastıklara sihir yaptı kesin bu cadı. Cadı, seni şaşkın cadı. Yastıklara sihir yaptın kesin. Nasıl yapacağım şimdi? Yastıkları ondan uzak durmak lazım. Yastıkları ondan uzak tutmam lazım. Yastıkları ondan uzak tutmam lazım. Yastıkları ondan uzak tutmam lazım. Arkadaşlar yastıkları almam lazım. Cadı sihir yaptı. Yastıkları hemen alıp uzaklaştırmam lazım. O kanepelere çıkamıyor çünkü. Asel Elif. Asel Elif. Babacığım şimdi beni duyuyor musun? Sesim geliyor mu Asel? Asel Elif duyuyor musun beni? Babacığım. Babacığım. Babacığım dur kendine gel bir bana bak, bana bak. Asel Elif. Asel Elif. Annen geliyor biliyor musun? Gel sana annen bir sürü abur cubur almış, cipsi almış Asel Elif. Renkli şekerlerden almış. Asel Elif uyur gezersin, düşersin kanepeden. Çıkma sakın. Asel Elif. Asel Elif dedim. Bana bak be. Bana bak bir Asel Elif. Asel Elif. Babacığım iyi misin şimdi? Babacığım iyi misin şimdi? Tamam tamam gel yat biraz, yat. Yat. Yat babacığım. Tamam biraz yat. Asel Elif yat biraz. Yat babacığım tamam. Tamam tamam babacığım uyudun uyudun tamam. Tamam biraz daha uyudun uyudun. Şimdi arkadaşlar uyur gezer değil de ben uyandıracağım onu. Ben uyandırırsam belki düzelecek. Tamam kızım uyudun tamam. Tamam güzel kızım tamam. Tamam hiçbir şey yok, sen uyur gezer değilsin. O cadıya göz. Şimdi uyandıracağım arkadaşlar bir dakika. Asel Elif babacığım. Babacığım hadi kalk. Asel Elif. Asel bu sefer. Asel Elif.
Aa, baba iyiyim.
Babacığım bu sefer iyi misin? Asel.
Yok.
Az önce ne oldu hatırlıyor musun babacığım?
Hatırlamıyorum. Ya, baba kim dağıttı ya? Ben uyuyordum.
Babacığım sen kendinde misin şu an?
Baba kim dağıttı? Evet kendimdeyim.
Arkadaşlar oley kurtuldu Asel Elif.